Evet arkadaşlar, örneklerimizle devam ediyoruz. Şimdi yine kaydedelim bu örneğimizi. Ben daha önceden kopyalamıştım kütüphaneleri. Buraya yapıştırdım. Parantezimizi açtık. Bu örneğimizde de 1'den 100'e kadar sayıları yan yana yazdıracağız. Bunun için bize integer türünde bir i değişkeni lazım. Çünkü for döngüsü kuracağız. Şimdi for döngümüzü kuralım. I eşittir 1 iken i küçük küçük eşittir 100 olana kadar i'yi birer birer arttır dedim. Döngüyü kurduk. Sadece geriye printf ile bunu ekrana yazdırmak kaldı arkadaşlar. Virgül i dedik. Şurada bir boşluk bırakalım ki birbirine karışmasınlar. Noktalı virgül de koyduk. Şimdi çalıştıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1'den 100'e kadar sayıları ekrana yazdırdık. Bu kadar kolay. Bir sonraki örneğimizde görüşmek üzere.